Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.
Spor ahlakı.
Ne yapıyorsun? Hı? Hmm, a?
Anneciğim. Ha ha ha. Aman ne komik.
Ne o? Bugün de güneşlenmeye mi karar verdin?
Hmm. Güneşimi kapatıyorsun Hasan.
Bugünkü müsabakadan ümidi yok galiba. Boşuna antrenman yapmak istemiyor anlaşılan.
İstersen öncesinde yarışabiliriz.
Olur.
Üç, iki, bir, başla! Nasıldım ama? <laughs>
Siz ikiniz hemen yanıma gelin.
Belki bir dahaki sefere.
Artık yarışları hileyle mi kazanıyorsunuz siz? Hasan engellemeseydi Alperen kazanacaktı. Bir sporcu ahlakıyla anılmalı. Her ne olursa olsun hakkınızla kazanıp hakkınızla kaybedeceksiniz.
Özür dilerim hocam.
<laughs> Gizlice bakmana gerek yok. Gelip sen de bana katılabilirsin.
Ben mi?
Ben etrafta başkasını göremiyorum.
Ne yapayım? Arkadaşlarım antrenman yapmak istemiyor. Ben de bari seni izleyeyim dedim.
Madem arkadaşların gelmedi, o zaman birlikte antrenman yapalım.
Olur.
Bu arada yaptığım çalışmanın adı deadlift. Yere daha sağlam basmak için güzel bir antrenman.
Ha. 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 Güzel hareket.
Hmm. Bugün Çağrı'yla maçım var. Nasıl bir rakip bilmiyorum.
Onunla antrenman yapıp tanıyabilirsin.
O zaman da o beni tanımış olacak. Ne anlamı kaldı?
O zaman ben yaparım.
Böyle bir şey neden kabul etsin ki?
O bana teklif edecek zaten.
Nasıl yani?
Sen bana güven.
Hmm. Nasıl geçti?
Bir sayı bile alamadım. Ama nasıl güreştiğini çözdüm. Yaklaş.
Ha?
Yeni bir gün, yeni bir müsabaka. yüz metre yarı finaline hepiniz hoş geldiniz. Sporcular kendi kulvarlarındaki yerlerini alıyor.
Çocuklar hırslı görünüyor.
Umarım bu bir hataya neden olmaz.
Alperen her zamanki gibi oldukça rahat. Hasan ve Ali oldukça hırslı. Murat biraz endişeli görünüyor. Yarış başladı. Alperen müthiş çıktı. Ali geride kaldı. Alperen farkı açıyor. Hasan yaklaşmak istiyor ama Alperen son metrelerde çok rahat. Hasan da arka gruptan koptu ve Alperen kazandı. Hasan ikinci. Ali ve Murat bu turda eleniyor.
Bir dahaki sefere.
Elenmene şaşırdım Ali.
Takım olamıyoruz. Gerektiği kadar çalışmıyoruz.
Kazanmak gibi kaybetmek de sporun doğasında var.
Hasan haklı. Bunu Akif Hoca'dan öğrendik. Takım ruhu kaybolmadı. Sadece bir yarış kaybettim. O kadar.
Yenilgiyi kabul etmekle kaybetmek farklı şeyler. Sen bu durumu çok rahat kabulleniyorsun. Siz de öyle.
Hmm.
Hadi Hakan.
Güreşte yarı final zamanı. Hakan ve Çağrı karşı karşıya. Müsabaka başlıyor. İkisi de birbirini tartıyor ve atak bekliyor. Bakalım ilk atak kimden gelecek?
Çağrı'dan mükemmel bir hareket. Hakan tuşa mı gidiyor? Heyecan dorukta.
Hadi bir daha. Dikkat et. Evet.
Yapabilirsin Hakan. Hadi.
Çağrı'dan harika bir atak.
Olamaz.
Buraya kadar. Çağrı finalde.
Evet. <laughs>
Tekvando'da yarı final zamanı. Zeynep İpek'e karşı.
Hız, dikkat, refleks.
Hadi İpek, sana güveniyoruz.
Hız, dikkat, refleks.
Yapabilirsin hadi. Kendine güven İpek.
Ha.
Zeynep bu iş sende hadi.
Hadi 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 hadi.
Zeynep geliyor ve tek hareketle rakibini yere seriyor.
Zeynep sakın özgüvenini kaybetme. Yapabilirsin hadi. Evet işte bu.
İpek öfkesine yenik düştü ve puan kaybetti.
Hadi kendine güven İpek.
İki kere daha kural dışı hareket yaparsa hükmen yenik sayılacak.
Hadi bakalım. Evet.
Zeynep'in stratejisi şimdilik işe yarıyor.
Hadi Zeynep.
Hadi yapabilirsin hadi.
Ah!
Çok iyi. Harika.
Oo, hayır.
Zeynep finalde.
Tebrikler.
Koca Yusuf Spor Okulu için bir puan daha.
Hey! <laughs>
Tebrikler Zeynep.
Tebrikler.
Yeterince çalışmadığınız belli oluyor. Acilen toparlanmalısınız. Yoksa turnuvayı kaybedeceksiniz.
Birazdan başlayacak günün son müsabakasında teniste erkekler finalinde İbrahim ve Yiğit'i izleyeceğiz. Bizden ayrılmayın. Evet, çok güzel gidiyoruz. Devam, bırakmak yok. Yiğit oynadığı oyunla bu şampiyonluğu istiyorum diyor.
Oh.
Ve Yiğit rakibine fırsat vermiyor.
Evet.
Ve Yiğit kazandı. Yiğit şampiyon oldu. Naim Süleymanoğlu Spor Okulu çok değerli iki puan alıyor.
La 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 la. Maça on dakika var. Kalkman lazım.
Şimdi geliyorum.
Dur, sana yardım edeyim. Üzgünüm ama bu haldeyken kazanamazsın. Kazanamazsın. Kazanamazsın.
Ay! Sadece bir kabusmuş.
La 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 la.
Hı? Aa, umarım bu da bir kabustur. <laughs> Beni takip edin.
Bizi buraya neden topladığını söyleyecek misin yoksa tüm okulu dolaşacak mıyız?
Evet, neden? Hı hı.
Bugün kimlerin müsabakası var?
E?
Hmm.
Çok tembellik yaptık. Yaşar Doğu ile aramızdaki puan farkı kapanıyor. Bugün müsabakalara kadar antrenman yapalım.
Aa.
Ufak bir çalışma planı çıkardım.
Ha?
Ha?
Ha? Hmm. Sen buna ufak mı diyorsun?
Tamam, çalışalım. Hı hı.
Hı hı. Hı hı.
Hmm.
Rakibinden daha rahat kaçmak için eğilerek dur.
Tamam. Erkeklerde eskrim final gününe hepiniz hoş geldiniz. Final maçını kazanan sporcumuz okuluna iki puan. Evet, yanlış duymadınız. Tam olarak iki puan kazandıracak.
Yerlerinize. Başla.
Karşılaşma başladı. on beş puana ilk ulaşan sporcu şampiyon olacak.
Moralini bozma. Devam et. Hadi.
Aa, ikisi de aynı anda tuş yaptı. Neden Yiğit puan aldı?
İki sporcu aynı anda tuş yaparsa puanı atağa geçen oyuncu alır. Hadi İbrahim. Aferin sana. Şu küçücük tablo kimin puan aldığını nasıl anlıyor? Ben bile izlediğim halde anlamıyorum.
Hadi İbrahim.
İbrahim ve Yiğit'in üstündeki yelekleri görüyor musun? İşte onlar özel yelekler. Evet. Elektrikli. Tuş yaptıkları zaman dijital tabloya sinyal gidiyor ve skor değişiyor. Ya elektrik çarparsa? Hı?
Hmm.
<laughs> Özel bir yelek bu, çarpmaz.
Topla kendini.
Hadi İbrahim.
Aferin.
Evet, harikasın.
Tek bir tuşla Yiğit ya da İbrahim şampiyon olacak. Heyecan dorukta. Sporcular emin adımlarla birbirlerine yaklaşıyor.
Odaklan İbrahim.
Aa.
Aa, olamaz.
Üzülme İbrahim, sen elinden geleni yaptın.
Hadi gülümse biraz. Asık suratlılık sana hiç yakışmıyor. Bak bana. <laughs>
İbrahim, odama gel. Kaybedince neden ağladın?
Çok çalışmıştım hocam.
Her zaman kazanamazsın. Ben de birçok yarışı kaybettim.
Ya, gerçekten mi?
Elbette. Kaybetmeseydim ve hatalarımdan ders çıkarmasaydım, belki de sizin antrenörünüz olamayacaktım. Kaybettikçe daha çok çalışmam gerektiğini anladım. Sizin de böyle olmanız gerekiyor. Neyse. Arkadaşların da kaybetti. Sen neden bu kadar üzüldün?
Çok küçüktüm. Yeni bir mahalleye taşınmıştık. Uzun bir süre arkadaş bulamadım. Birkaç ay yalnız kalıp içime kapandım. Bir gün çalılıkların arkasından bir çocuk sesi duydum. Çok heyecanlandım. Hemen koşarak çalılıkların arasından diğer tarafa geçtim. Çalılıklardan geçer geçmez ayağımın önüne bir tenis topu düştü. Topu elime aldım. Başımı kaldırdığımda iki çocuk bana bakıyordu. Ellerinde tenis raketi vardı. Topu verdim ve onları izledim. Çok güzel oynuyorlardı. Bir süre sonra bana tenis öğretebileceklerini söylediler. Kabul ettim ve birlikte her gün tenis oynamaya başladık. Artık yalnız değildim. İki branşta da kaybedince kendimi yine yalnız hissettim. Sadece müsabakayı değil, spor sayesinde kazandıklarımı da kaybedeceğimden korktum. Ama dediklerinizi anladım hocam. Eksiklerimi tamamlayacağım.
Aferin.
Güreş yarı finalinde Yusuf ve Kadir'in karşılaşmasını izliyoruz sevgili spor severler. Kadir'den bir atak gelecekken Yusuf Kadir'i belinden sarıyor. Bir, iki, üç. Ve ilk puan Kadir'in.
Evet, dayan.
Yusuf neler yaptı öyle? Tribünleri ayağa kaldırdı. Puan Yusuf'un.
Yusuf, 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 Yusuf.
Yusuf, Yusuf, Yusuf. iki yüz metre yarı finali için koşucular yerlerini alıyor. Finale sadece bir adım kaldı. yüz metrede elenen Ali bu sefer kararlı. Finale çıkan Alperen ve Hasan'sa bu başarıyı iki yüz metrede tekrarlamak istiyor. Ee, e, e, tabii Sinan'ı da hafife almamak gerek. Bu yarı finalde herkes birer yıldız. Yarış başladı. Alperen çok iyi bir çıkış yapıyor. Hasan ve Ali rakibini bırakmıyor. Üç arasında kıyasıya bir mücadele var.
Evet, hadi daha hızlı. Hadi çocuklar, hadi.
Hasan geriye düştü. Ali ve Alperen'in gözü bitiş çizgisinde.
Evet.
O da ne öyle? Hasan aradaki farkı kapatıyor.
Hadi Hasan. Daha hızlı.
Ha?
Ali ve Alperen finalde. Hasan ve Sinan bu turda eğleniyor.
Hiç moralini bozma. En azından birimiz finaldeyiz. Ben de yüz metrede eğlendim. Bozma. En azından birimiz finaldeyiz. Ben de yüz metrede eğlendim. Sen onu kazan, ben de bunu kazanayım.
Sırada günün son yarışı olan dört çarpı yüz metre bayrak yarışı var. Finale çıkan okulların üçer, kazanan okulların da <laughs> on puan alacağını hatırlatalım. Belki de şampiyon okulu bayrak yarışları belirleyecek. Çok önemli. Bizden ayrılmayın. Yeniden karşınızdayız. Bayrak yarışı başlayana kadar biraz bilgi verelim. Sporcular her yüz metrede bir bayrağı takım arkadaşlarına teslim edecek. Bitiş çizgisine ilk ulaşan iki okul finale kalacak. Turnuvanın en kalabalık müsabakası. Her okuldan dörder, toplamda tam on altı sporcu tartan pistteki yerlerini aldı. Büyük heyecan başlamak üzere. Yarış başladı. Tüm sporcular bayrağı teslim eden ilk takım olmak için koşuyor. Yaşar Doğu hızlı başladı. Bayrak şimdi ikinci koşucularda.
Ali geride başlayıp Kaan'ı geçti. Ve Sevde koşuya önde başladı. Heyecanlı bekleyiş devam ediyor. Yarışta heyecan dorukta. Yaşar Doğu tekrar arayı kapattı. Alperen ve Hasan finale koşuyor. Hemen arkalarında Halil ve Sinan. Yarış bitmek üzere. Ve nefes kesen yarışı Alperen önde bitirdi. Sonrasında çizgiyi geçen Hasan ve finalin adı belli oldu. Yaşar Doğu ve Koca Yusuf on puan için yarışacak.
Hı?
Son anda yavaşlamasaydım birinci olabilirdik.
Aa, finale çıktık ama.
Kaybedebilirdik.
Hı?
Çok yavaş kaldın.
Ama hey, yarı finali geçtik, hala öndeyiz. Konuşmamız gereken şeyler bunlar değil. Yaşar Doğu bize yaklaştı ve her branşta çok iyiler. Hı.
Kazanırken kaybetmek diye buna denir işte.